Herkese merhaba. Annemin elinden, benim sesimden yemek tarifleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok lezzetli ve lezzetli olduğu kadar da pratik bir tatlı tarifi paylaşacağız. Kadayıflı ve cevizli oklava büzmesi yapıyoruz. Diğer bir adıyla burma baklava olarak da biliniyor. Şahsen benim çok sevdiğim ve yerken de kendimi durduramadığım bir tatlı. Hemen malzemelere göz atıp ardından da tarifimize geçelim. Malzemeleri videonun açıklama kısmında da paylaşacağım. Hemen biraz bahsetmek gerekirse bir paket baklavalık yufkamız var. Bir kase çekilmiş ceviz içimiz var ve 300 gram kadar da küçük küçük kıyılmış kadayıfımız var. Tatlımızın üzeri için 250 gram kadar tereyağı veya margarin kullanacağız. Şerbeti için ise 5 su bardağı kadar şeker, 5 su bardağı su ve 1 dilim limon kullanıyoruz. Unutmadan bir adet de oklavaya ihtiyacımız olacak. Eğer evinizde oklava yoksa kalın örgü şişiyle de bu tarifi yapabilirsiniz. Hemen küçük bir de detay paylaşmak istiyorum. Baklavalık yufka ince olduğu için biraz hassas bir yufka. Bu nedenle yufkalarımızı sararken sırası bekleyen diğer yufkaların kurumaması için nemli tutulması gerekiyor. Bu nedenle temiz bir bez ıslatacağız ve sıkacağız. Bu nemli bezi de tatlımızı hazırlarken kenarda bekleyen yufkalarımızın üzerine sereceğiz. Bunu lütfen atlamayın ki yufkalarınız kenarda kurumasın. Evet, tatlımızın yapılışı çok basit. Öncelikle 2 kat baklavalık yufkamızı masamıza seriyoruz. Üzerine ilk olarak küçük küçük kıyılmış kadayıflarımızı ve ardından da çekilmiş cevizimizi koyuyoruz. Malzemelerimizi koyduktan sonra ise oklavamızı veya şişimizi alıp gördüğünüz gibi saracağız. Sarma işlemi bittikten sonra ise yufkanın iki ucundan iterek yufkayı büzüyoruz. Ardından büzülen yufkayı dağılmadan dikkatli bir şekilde oklavadan çıkarıp bir borcamın içine alacağız. Yufkanın büzülmüş hali aşağı yukarı standart bir dikdörtgen borcamın enine denk geliyor. Görmüş olduğunuz gibi borcamımız tamamen dolacak şekilde yufkalarımızı sarıp borcamımızın enine doğru yerleştirdik. Birazdan üzerine yağını dökeceğiz. Yağın tamamen içine geçebilmesi için ise tatlımızı boydan 4 dilim olacak şekilde kesiyoruz. Şimdi tatlımızın yağını hazırlayacağız. Bunun için 250 gram tereyağı veya margarine ihtiyacımız var. 250 gram tereyağını veya margarini görmüş olduğunuz gibi bir tavanın içine koyup eriteceğiz. Yağımız eridi ve biraz da kızgın bir halde. Şimdi tatlımızın üzerine yavaş yavaş yağımızı dökeceğiz. Burada yağı dökmemizin amacı ise tatlımızın piştikten sonra daha böyle çıtır çıtır olması. Yağı dökerken tatlının her yerine eşit olarak döktüğünüzden lütfen emin olun.
Yağımızı dökmeyi bitirdikten sonra tatlımızı önceden ısıtılmış 200 derecelik fırına gönderiyoruz. 200 derecelik fırında yaklaşık 40 ila 45 dakika kalması tatlımızın pişmesi için yeterli olacak. Tatlımız fırında pişerken biz de o arada şerbet hazırlayacağız. Şerbeti hazırlamak için 5 su bardağı şekere ve 5 su bardağı suya ihtiyacımız var. Bunun yanı sıra bir dilim de limona ihtiyacımız olacak. Şerbetimizi yaklaşık 25 dakika orta ateşte kaynatacağız. Kaynadıktan sonra ise ocaktan alıyoruz ve ılımaya bırakıyoruz. Burada tatlımızın üzerine dökmeden önce şuna dikkat edeceğiz. Şerbetimiz ılık olacak. Bunu da şuradan anlayacağız. Tencereyi ellediğimizde elimiz yanmayacak. Tatlımız pişti ve fırından çıkardık. Şerbetimiz de hazır. Şerbetimizi ılıttık. Tatlımızda ise yine bir soğuma süresi var. Burada da soğuma süremiz şu şekilde. Tatlımıza üstten ellediğinizde soğuk olacak ama borcamın altına dokunduğunuzda sıcak olacak. Yani ayarı bu. Buradaki püf nokta bu. Şimdi daha önceden hazırladığımız şerbeti, ılıttığımız şerbeti tatlımızın üzerine döküyoruz. Yine aynı şekilde yağı döktüğümüzdeki gibi şerbetin de tatlının her yerine eşit olarak döküldüğünden emin olun. Tatlımız artık hazır. Şunun güzelliğine bir bakın lütfen. Çıtır çıtır duruyor. Şerbetini şu an çekecek. Şerbetini çekmesi için birazcık bekleyeceğiz. Ardından da servise hazır. Biz servis için üzerine toz Antep fıstığı serpmeyi uygun bulduk. Siz istediğinizi kullanabilirsiniz. Umuyoruz ki tatlımızı ve videomuzu beğenmişsinizdir. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olabilir ve videolarımızı beğenebilirsiniz. Bir sonraki tarifte görüşünceye dek hoşça kalın.